Dostlar selam. İlişkimde taktik uygulamalı mıyım? İstediğimi elde etmek için ne yapmalıyım? Kıskandırmalı mıyım? Hemen her şeye evet dememeli miyim? Dostlar, eğer amacınız partnerinize, eşinize istediğinizi yaptırmak ya da onu istediğiniz noktaya getirmekse, taktiklerin hangisi uygun geliyorsa sizin tecrübenizde, yaşadığınız dönemde hangisi size en çok istediğinizi veriyorsa onu uygulayın. Ama eğer evliliğinizde ya da ilişkinizde amacınız ilişkinizi derinleştirmek, ilişkide her iki tarafın da gelişmesine, kendini bulmasına yardım etmesini arzuluyorsanız, o zaman taktiklerden uzak durun ve samimi olun. Ve karşınızdakinin kendisini bulması için ona yardım edin. Onun ne demek istediğini, onun, e, ne beklediğini anlamaya çalışın. Sağlıcakla kalın.